Ne çekiyorsun lan yine? <coughs> Kayıt, kayıtta mıyız lan? Ne bakıyorsun? Ha, cümleten selamlar. Tanıtmaya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Aman ışıkları aç ya. Siz beni görmüyorsunuz sonra. Bugünkü videomuzda
Polis misin ha?
namı değer hoca.
Merhabalar arkadaşlar.
Hikayeleri, dilden dile akan hikayeleriyle sizlere bugün hocayı tanıtacağım. Peki.
Hocam oruçluyken.
Evet hocam, oruçluyken hocam iftardan sahura kadar üflesek bir şey olur mu hocam? <laughs> Videolarda olduğunda diyeceksiniz ki aha hoca geldi. Hoca fanları oluşacak.
<laughs>
Hoca fanları. Sonra burada öbür namı değerimiz Baldız var. Baldız fanları oluşacak. Baldız nerede? Baldız'ı istiyoruz. Videolarda Baldız olsun. Baran Baldız'ın evine gideceğiz. Adam Baran Baldız'ın bir saçını keseyim de para alayım. Ne diyorsun? İyi iş değil mi? Geçen videoda Samet'i kestim. Biliyorsunuz onu çekmiştik videosunu. Şimdi de Baran Baldız'ı ücretli bir şekilde saç tıraşı yapacağız. <laughs> Kahvaltı önden çatlatayım.
İyi.
Senin haftaya cumartesi kesebilirim. Bu hafta içi hep fullüm. Tamam zaten öyle benim shiftlerim bundan sonra. ikide geliyorum da üçte de öbür tarafa başlıyorum. He üçte başlıyorum, oradan dokuzda çıkıyorum. Schedule şu. dokuz veya on bizim dönerciye. ikiye kadar kaç saat ediyor? üç saat oradan, iki saat oradan, beş saat mi? Ben size bahsedeceğim.
Monday ben dört.
Ha bir müşteri daha çıktı, gördün mü? Amerika'ya gelecek olan berberler ya bak böyle. Hemen çevreyi kuruyorsun. Çat çat çat. Bir tanesi zaten sizin rol modeliniz oluyor biliyor musun? Önden piyasaya sür adamı, de ki Yiğit benim saçımı kesti lan. Hepsi geliyor peşinize. Diyeceksin ki Yiğit benim saçımı kesti de şöyle bir dönsün etraflarında. Tamam, müşterinin drink hazır. Kadir, kuzenim Kadir, bak buradan sana sesleniyorum kardeş. Buralara gelmen lazım. Buralara geleceğim. Neyse ben önden küçükten bir kahvaltı çatlatayım. Ça. Bugün aslında bugün ben ne için açtım kamerayı? Yok ne yiyeceğiz falan değil. Birazcık ben gitar çalacağım. Gitara nasıl bas çalıştığımdan bahsettiğimden. O Instagram'dan takip edenler varsa, yoksa da takip edin. Alta bir yere bırakacağım şimdi şöyle. Alta numaraları da bırakıyoruz. Telefon numaralarını Amerikalı kızlar buradan dönüş yapabilirler. Bunlar çok ciddiyiz. Gitardan falan bahsedeceğim bugün. Nasıl çalışıyoruz işte, nasıl çalıyorum, nasıl çalamıyorum daha doğrusu. Arkadan müzik çalıyor, ben çalıyormuş gibi yapıyorum. Arkadan müzik çalacak, ben onu çalıyormuş gibi yapacağım. Çünkü ben gitar çalamıyorum. Şimdi gel şuraya. Otur şöyle bir karşıma.
Evet, size bugün nasıl gitar çalmaya başladım, ne zaman başladım, nasıl gitar çalmayı öğrendim falan diye bir şey yok. Ben daha öğrenmedim, öğreniyorum. Öyle hobi olarak bunu yapıyorum arada bir. Size ondan bahsedeyim. Ben bunu profesyonel olarak yapmıyorum. Yani herhangi bir rock yıldızı olma amacım, hedefim bilmem nem yok. Küçüklüğümden beri babam bana bir tane küçük bir klasik bir gitar almıştı. O zamanlarda böyle gitarım hevesim var biliyor musun? Ama hevesim var ama hep böyle şeyde. Küçükken gitar benden büyüktü. Ben onu taşırken çok yoruluyordum. O yüzden bir süre sonra gitmemeye başladım. Böyle yolda ağır geliyordu gitar bana. Gitmiyordum. Ama gençliğimde dedim ki keşke küçükten beri bilseydim bu işi. Şimdi birazcık daha profesyonel çalıyor olabilirdim. Olabilirdim. Tıngırdatıyor olabilirdim. Belli bir sesler çıkarıyordum. Belki şarkılar söylüyordum. O fırsatı küçükken kaybetmişim. Amerika'ya geldiğimde dedim ki ya benim çok boş zamanım olacak. Ben bir tane gitar alayım kendime ama kimseyi de rahatsız etmeyeyim. Kendime gittim şöyle bir elektro gitar aldım. Sonuçta elektro gitarda istersen amfiye bağlıyorsun. İstersen amfiye de kulaklık bağlayıp sadece kendini duyabiliyorsun. Siz sadece, dışarıdakiler sadece tel seslerini duyuyorlar bildiğiniz üzere. Yani bunun tel sesi de kimseye rahatsız etmez. Yani tabii arkadaşlarımla beraber kaldığım için onları da düşünerek dedim ki kendime bir tane elektro gitar alayım. Kimseyi de rahatsız etmem zaten. Hiçbir şeyden de geri kalmam. Yani hobimi de yapabilirim. Anladın mı? Yani kimseye rahatsız etmeden bunu çalabilirim. Mesela şu an hiç ses çıkmıyor. Eğer ki kulaklık takılı olsa ben duyacağım sadece. Mantık. Basit. Basitte kalacak. Sonra aldım elime. Ne yapayım ne yapayım bu gitardan nasıl ses çıkarılır abi? Çok pahalı bir gitar değil yani ben burada bunu kaç dolara almıştım? yüz otuz dolar mı ne aldım? Amazon'dan sipariş ettim. Birkaç gün sonra geldi. Gittim aldım. Amfisiyle beraber. Amfim de şöyle. Gösterebileceğim mi amfimi? Şöyle küçük bir amfi. Büyük değil ama gözüktüğü kadar fişe takılı, çekemiyorum şimdi. Çekmek de istemiyorum. Kalkıp da göstermek de istemiyorum. Lüks diye bir marka. İşimi görüyor mu? Vallahi cayır cayır da ses çıkartıyor. Distortion açık, ondan böyle cızırtılı ses çıkıyor. Bir de sesi kısık biliyor musun? Ötesini bilmiyorum şimdi, karıştırma. Sesini duy diye çaldım küçükten. Ayarı var biliyor musun? Benim hoşuma gidiyor. Şuradaki düğmelerle böyle açıyorsun kapatıyorsun falan. Cool bir şey. Artistlikten ödün vermek yok. Adilik değil, şerefsizlik de değil, zibidiliği seviyorum ben. Zibidi. Tarzımız zibidilik. Weirdo. Aldım elime gitarı. Dedim ki küçük küçük nasıl çalarım? İnternetten araştırmalar yapıyorum falan. Karşıma şu tab olayı var ya, gitar çalanlar şimdi beni bilecekler. Tab diye bir şey var. Mesela şarkının tablarını araştırıyorsun. Sana adam hangi telde nereye basman gerektiğini söylüyor. O şarkıyı çalarken, o soloyu atarken, her neyse o. İşte tab diye olay var. Klavye burada. Gitarın klavyeyi görüyor. Gitarda bir klavye var değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tel var zaten. Benimki altı telli, yedi telli olanı var. O tablardan abi adam diyor ki mesela altıncı telin beşinci perdesine basacaksın İlk vuruşta. Cart curt sana anlatıyor.
Tab diye bir şey var. Hem de bu çok basit yani. Mesela altıncı tel nerede abi? En üstteki telin diyor ki perdelerde şunlar. bir, iki, üç, dört, beşe basacaksın diyor. Basıyorsun, çalıyorsun. bir. Bunları ezberleye ezberleye şarkılar, sololar, bilmem neler çıkıyor. Hani bir sesler çıkmaya başlıyor. Şöyle örnek verecek olursam. Mesela ben açıyorum internetten Michael Jackson'dan bir şarkı, Beat It, Beat It. Mesela bunu açtım en son. Bu aralar hoşuma gidiyor. Dinlemesi hoşuma gider. Yani o aralar ne tarz müzik dinliyorsam ben onlara da bakıyorum mesela bunun tabını internetten. Açıyorum onun tabını. O zaten onları dinlemeye hoşuma gittiği için onları da çalmak da, öğrenmek de, ezberlemek de kolay oluyor. Çünkü o sese sen beynin aşina oluyor ve sen kolay bir şekilde yani taba bakmadan bile bulabiliyorsun bir süre sonra. Alıştıkça, pratik yaptıkça elin hızlanıyor falan. Mesela şimdi sizle beraber o şarkıyı bir deneyeyim. Nasıl çalınıyor? Ben önceden çalmıştım bu şarkıyı. Küçükten bir kulak aşinalığım var, beynim alışık. Ama şöyle oluyor. Unutuyorsun. E sürekli de taba açıp bakmak, şey yapmak istemiyorsun ama bir kere taba baktın mı tekrardan aklına geliyor ve basit bir şekilde hani onu kıvırıyor. Anladın mı yani? Aslında öyle bir zorluk falan yok. Hobi olarak yapacak arkadaşlar için diyorum. Yoksa öyle tam basayım ben mükemmel ses çıkarayım falan öyle bir derdim yok benim. Hoşuma gidiyor, elime alıyorum, artistlik olsun. Sırf o. Başka bir, şey, bir amacım yok. Zibidilik ve artistlik olsun. Bu kadar. Tabii başta böyle bir, bir bekle. Bir bekle ben. Amatörüm ben. Bu da amatör bir gitarcı var.
Bu kadar yani. Gitar çalamıyorum.
Ama önemli olan bunda pratik yap. Mesela ben şu an belki bir buçuk aydır elime ilk defa gitar alıyorum. Parmaklarım yavaş olduğu için o melodiler böyle zır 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 çıkıyor. Sürekli yaptıkça o mesela buradan tel geçişleri oluyor. Mesela şu üç üst üç telle çalınıyor mesela şu an şu şarkı. Üst üç telle. üç üç üç. Tekrar yapmak çok önemli bu işte. Aha bu kadar. Gidiyorum lan ben. Yeter. Defol. Aha böyle. Ben yangını vurdum suyum aman kuzum beyaz sıkar.
Bu şarkıyı da kimden öğrendim biliyor musunuz? Dedim ki aa bu şarkı güzelmiş. Dedim ben bir internetten araştırayım. Sonra internette araştırırken bir videoya denk geldim. Arkadaş çok güzel çalmış. Ellerine sağlık buradan. Kendisiyle tanıştım. Hemen o da Allah razı olsun yardımcı oldu. Gecenin bir yarısı da Türkiye'de bana tapları gönderdi. Bu arada eğer ki isterse kanalını da bir yerde paylaşırım. Kendisine de abone olabilirsiniz oradan. Güzel içerikler üretiyor arkadaşım. Gitar çalıyor ve orada taplar falan isterseniz paylaşır sizin için. Öyle hem bak yani hobi olarak yaptığım bir şeyden kendime arkadaş edindim. Yani hobiler aslında iyi şeyler. Yani boş vaktinizi öyle oraya buraya boş boş şeylere, dizi izlemeye, ona buna. Yani dizi izlemeyin demiyorum, diziler de faydalı aslında. Yani hobi edinerek böyle güzel arkadaşlıklar da edinebilirsiniz. Kendinize bir şeyler katabilirsiniz. Ha deme bana Türkiye'de biz o gitarı nasıl alacağız, burada kaç para, haberin var mı falan diye. Saz al, ne bileyim başka bir şey al, ucuz bir alet al, bir şey öğren, kendine bir şey kat. Şu ellerinle yapabildiğin bir şey olsun, kabiliyetin olsun. Bunlar sana ileride çok güzel karşına fırsatlar getirecek. Ben buna eminim. Yani bu benim değil mi? Ben bunu kullanabilirim ve bunu çalan insanlar var. Ben niye yapmayayım diye başladığım bir şey bu. Beynimi meşgul tutuyorum. Gitar işi böyle işte. Bu videonun içinde birazcık bundan bahsetmiş olayım. Hem hoşunuza gider, belki gitmez. Gitmeyen zaten videoyu kapatacak, çıkacak, bu ne saçmalıyor diyecek. Umurumda değil. I don't care kardeş. Target'a gideceğim. Yolda bir daha açabilirim. Şimdilik görüşmek üzere. Tayyip amcam ne güzel yapıyordu Türkiye'de. Burada öyle sokaklar yok. Ha burada sürebilir miyim? Bakayım bir. Ha ben böyle kaya kaya gideceğim. Kaya kaya. Adım Kartal Kaya ama bayağı da unutmuşum. Kameraya bırakayım şimdi. Ben size küçük kesitler alırım. Sonra bir ara sizle beraber skate parka falan gideriz. Nasıl kay kayağa başladım falan onları da anlatırım. Şimdi görüşürüz. Başlarım lan böyle işe. Size video çekeceğim diye kaykayla önünden geçeceğim diye kamera ta ebesinin şeyinde kalıyor. Bir gün biri çalıp gidecek. Neyse göze alıyorum bunları bak. Sizin için göze alıyorum bunları. Ben eve geldim. Scooter'ımı alacağım. Böyle kaykayla gitmiyor arkadaş. Yollar garip. Evet biz eve geldik. Baran Topal.
Arkadaşlar herkese merhabalar.
Baran Baldız. Daldız. Oğlum bir kendini tanıtsana. Baran Baldız'ın saçını keseceğiz. Ondan sonra bu akşam partiye gidiyoruz.
Abi.
Bak bunu söylemeyi unutmuştum size.
Işığı da
Bu akşam parti var. Kapatayım ben şimdi. Arkadaşın saçını bir öncesi sonrası yapalım kardeşim.
bekle bir, tı, bir tıraş, aynen. Aynen bir öncesi sonrası yapalım.
Şöyle bir gelir misin?
Şöyle.
Bakın.
Bir garip saçı var. altmış dolar olunca vermek istemiyoruz.
Acı burada çok pahalı. O yüzden arkadaşları küçükten küçükten kesiyoruz. Anladın?
İ- İlk kesiş e, ücretsiz deneme kesişi.
De.
İkincisi hardcore.
Ondan sonrası altı aylık kurs var biliyor musun? altı ay kursta, kurstan sonra olabiliyor şey.
Allah Allah.
Tabi la. Burada kuaför olmak basit.
Halledelim kardeşim.
Buradan partiye kayacağız. Arkadaşı bir yakışıklı edek. Biz kendimizi bir yakışıklanak. Neyse arkadaşlar şimdilik görüşmek üzere. Bu akşam iyisinden bir parti var. <laughs> Neyse. Evet biz arkadaşın saçını kestik. Şimdi hazırlandık. Bize doğru geçiyoruz. Bir dön bakayım kameradan.
Ne yapalım?
Arkaya çek. Arkaya.
Maalesef yine şu burger pisliğine düştük. Birazcık karnımızı doyuralım dedik. Bardaktan aha böyle veriyorlar Amerika'da. Bir de böyle bardağı veriyorlar. Ondan sonra şurada makineler var.
Dur bak. Al.
Bak. Anladın?
Az bir şey akıtıyorsun.
Makinelerden adam böyle akıtıyor. Onu içiyor, tadına bakıyor. Ondan sonra bir daha bir daha bunu alabiliyor. Bir daha bir daha içebiliyor. Yani bir tuhaf yani.
Çok iyi ha.
İşeyene kadar burada içeceği burada bir dikil kanki. Ben içeceğim, işeyeceğim, bir daha içeceğim, yine içeriz. Aha yemekler de böyle. Göstereyim hemen. Ayvalık tostun içine avokado falan koymuşlar. İç, içine burger falan yapıştırmışlar.
İyi. Tadım yapalım bunu.
Aha, şu menü işte bak, iki kişi yiyoruz şimdi. Aynısını aldık zaten. otuz altı kayme. otuz altı kaymeye veriyorsun. Bunu yiyorsun. Bir ile kıyas yapmayacağız. Onu da siz yapın lan, yeter. Hadi ben gidiyorum. Açım. Tamam mı? Hiçbir yere gitmeyeceğim ben. Hiçbir yere gidesim kalmadı. Öküz gibi yemek yedikten sonra enerjim düştü benim. Kafamı kaldıracak halim yok. Evet Cengizler, Gencolar. Odama geldim abi. Tamam artık ben, benim enerji falan kalmadı benim. Sabahtan beri bir sürü iş yaptım. Karanlık oldu. Hava karardı. Yatacağım, uyuyacağım. Ben yarın izinliyim zannediyordum. Yarın izinli falan değilim. O yüzden şimdi gidip yatacağım. Parti marti işlerini iptal ettim. Dinlenmem lazım. Partileri yazın yapacağız. Mayıs'ta bir tane festival var. Ona gitmeyi planlıyoruz hep beraber. dört gece beş gün bir festival var. Çok müthiş olacak. Yani ona gitmezsek olmaz yani. Öyle bir festival. Her şeyi kameraya çekeceğim. O zaman da yanıma alacağım bütün takım taklavat. Tam tekmil gideceğim oraya da. İnşallah o videolarda sizlerle olacak. Şimdiden bu arada bana destek vermek için kanala abone olun. Bir şeyler yapın. Orada zil mil açın, beğeni atın, yorum atın. İyisi kötüsü hepsini bekliyorum biliyorsunuz. Ben Yigit Izkalaf. Gidiyorum lan ben. Gidiyorum. Halis misin?
Ben yangını vurgun suyum aman kuzum beyaz.